İkinci söz talebi Sayın Gülizar Biçer Karaca'nın. Buyurun Sayın Karaca.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun teklifinin 7. maddesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Gri listeye girme riskimiz var, mecburum diyerek apar topar bu kanun teklifini önümüze getirdiniz. Ve bahane yerinde, bahane şahane ama gerçek ekonomik buhran nedeniyle çökerttiğiniz Türkiye'nin ekonomisi aslında. Mali Eylem Görev Gücü yani FATF 2019 yılı raporunda 7. ve 12. maddeyi bir zorunluluk olarak getirmiş.
Kardeş lazım mı?
Bu konuda haklısınız.
Doldu benimki.
7. maddeye ilişkin düzenleme var ama 12.
Şey iyi çalışıyor, %100 doldu.
maddeyi bir türlü aradım taradım bulamadım. Onun yerine ne var? Sivil toplumun, derneklerin sesini kısacak ve mal varlığına çökeceğiniz bir teklifi getirmişsiniz. Peki 12. tavsiye kararı ne diyor? Siyasi güç sahiplerini, yani siyasi nüfus sahiplerinin mal varlıklarını nasıl edindiklerini soruşturacak, yakınlarıyla birlikte soruşturacak, araştıracak bir yapı kuracaksınız diyor. Ama torbada bu yok. Sivil toplumları denetleme ve tepesine çökmek var. Birden bu 12. maddeyi okuduğumda aklıma ne geldi? Şu geldi, 17-25 Aralık. 17-25 Aralık Sayın Devlet Bahçeli'nin bu madde içeriğinde yer alan gündemi rüşvet ve yolsuzluk haftası olarak nitelendirdiği, banka hesaplarının, çikolata kutularındaki milyon dolarların, milyon dolarlık saatlerin hesabı geldi. Başka ne geldi? Bakanlar geldi, banka genel müdürleri geldi ve bir dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iyilik abidesi saydığı Reza Zarrab geldi. Bir de kanun teklifi o kadar ilginç bir zamanda gündeme geldi ki 17 Aralık günü komisyonda görüşüldü. 25 Aralık günü yani bugün mecliste görüşülüyor. Tesadüfün bu kadarına pes doğrusu dedik. Değerli milletvekilleri, örgütlü toplum demokrasinin güvencesidir. Sivil toplum ne kadar güçlü olursa o kadar güçlü bir demokrasimiz olur. İşte sizlerin de tam bam teliniz de burası. Biliyoruz, kadın örgütlerinden çekiniyorsunuz. Mücadeleci kadınlar korkulu rüyanız. Tek adamın yarattığı hukuksuzlukları, hak ihlallerini raporlayan, topluma duyuran hak örgütleri korkulu rüyanız. Çünkü millet kadın cinayetlerini, anayasal hak ve hürriyetlere de yaptığınız ihlalleri bu örgütler sayesinde duyuruyor. Yarattığınız ucube rejimin dayatmalarına kimse ses çıkarmasın istiyorsunuz, itiraz etmesin ve böylelikle iktidarımız daim olsun istiyorsunuz. Bu nedenle sivil toplum örgütlerinin enselerinde makul şüphe diyerek boza pişirmek istiyorsunuz. Değerli milletvekilleri, aslında biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin makul şüphe, terör ve hain gibi kavramları kimin için ne zaman kullandığını anlayabilmiş değiliz.
Çünkü bir dönem 17 ve 25 Aralık yolsuzluklarının başrol oyuncusu Reza Zarrab için hayır işleri yapan makul kişi diyorlardı. İtirafçı olup rüşvet çarklarını ortaya çıkartıp iplik pazara döküldüğünde bu kişi birdenbire hain oluverdi. Yine birlikte yol yürüdük dediğiniz, gözyaşlarıyla övgüler düzdüğünüz bu kürsüde FETÖ dendiği için FETÖ diyemezsiniz, o hoca efendi diye milletvekillerimizin üzerine yürüdüğünüz Fethullahçı terör örgütünün liderine hoca efendi diyordunuz. Çıkarlarınız çatıştı, darbe girişimi oldu. Birdenbire o Fethullah Hoca Efendiniz terörist oluverdi. Değerli milletvekilleri, bu teklif derneklere yargısız infazı, derneklere hukuksuz keyfi biçimde kayyum atamayı meşrulaştıran bir tekliftir. Muhalif gördüğünüz derneklerin gelirlerine, mal varlığına çökme teklifidir. Toplumun yardımlaşma, dayanışma duygularını otoriter bir anlayışa teslim etme teklifidir. Avukat meslektaşlarımızı muhbir yapan bir tekliftir. 520 sivil toplum örgütü geri çekin diyor bu teklifi. 71 baro geri çekin diyor ama duymuyorsunuz, umursamıyorsunuz. Çünkü eğer böyle bir şey olursa onlarla birlikte bir kanun teklifi yapmaya kalkarsanız gerçek niyetiniz ortaya çıkacak. Biz de buradan o 520 demokratik kitle örgütüne, sivil toplum örgütüne, 71 baroya diyoruz ki hiç merak etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yakındır. Buradan tüm kadın örgütlerine sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında örgütlenmenin önündeki tüm engelleri kaldıracağız ve sivil toplumu güçlendireceğiz ki Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyetimizi demokrasiyle hep birlikte taçlandıracağız diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.